Selamun aleyküm dostlarım. Ben Furkan. Bugün sizlere bu oyun ile alakalı tatlı güzel bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır, her şey yolundadır. Başlayalım abi. Şimdi öncelikle bazı kısa yolları hemen bir anlatalım. F11 önceden F10'daydı. F11 ile ana menü açılıyor. Buradan hangi tuş ile nereye girebildiğinizi görebilirsiniz. Bu şekilde. Burada olmayan bir pencere var. O da görevler N harfiyle açılıyor. N harfi. Şu virgülle craft açıyorsunuz ya. Burada craft olmuyor. Ayrıyeten craft etmek için ilgili NPC'ye uğramanız gerekmekte. Kısa yollar bu kadar. Şimdi diğer maddeleri atlayayım isterseniz. Bazı eşyaların nerede bulunduğu veya hangi canavarın hangi eşyayı atabileceğini mesela şöyle yapalım. <clears throat> Atıyorum Rare Marine Ore arıyorsunuz. Buna tıkladığımız zaman bu pencere böyle sabitleniyor. Bu şekilde sabitleniyor. Buradaki i harfi nasıl elde edebileceğimizi göstermekte bize. Yani şuradaki tokenlarımızı harcadığımız bazı zindanlar bize bu materyalden verebiliyormuş. Hangileri olduğu burada yazıyor veya toplayarak da elde edebiliyorsunuz. Peki aynı eşyayı nerede kullanabileceğinizi öğrenmek istiyorsanız da burada kullanım yollarını göster manasına gelen bir sembol var. Bunu kullandığınızda bu eşya bunları elde etmenizde işinize yarıyormuş. Mesela bastığımız zaman bunu istiyor. Sonrasında hangi canavarın ne eşya attığını öğrenmek için M harfinden neredeki canavarın ne attığını merak ediyorsak eğer ona tıklıyoruz ve oradan Monster Info diyor. Buradan mesela diyelim ki Dark Wizard ne atıyormuş bakalım. Bastığımız zaman evet bunlardan atıyormuş. Gayet iyi drop'u varmış açıkçası. Yani buradan hangi canavarın hangi eşyayı attığını buradan görebiliyoruz. Eğer ki bu haritada bir göreviniz veya bir olayınız varsa burada mesela mavi bir görevim varmış benim veya guild ile alakalı bir şey varmış. Bir sonraki maddemiz eşyaları ayrıştırmak. Mesela benim bazı yeteneklerim hala mavi. Bunları eğer ki ben bir an önce mor yapmak istiyorsam mor olan kitabı ayrıştırarak buradan dissolve diyerek 350 adet veya buradan mesela kaç tanesini ayrıştırmak istiyoruz? 5 tane diyelim. 30 tanesini çıkaralım buradan. 5 tane kaldı. Bu da bize 50 tane pasif yetenek kitabı veriyormuş. Bu şekilde veya herhangi bir Mesela yeşil bir okum varmış, yayım varmış. Bunu ayrıştırdığımda bana yeşil ve mavi toz verebiliyormuş. Bu şekilde eşyalarımızı ayrıştırarak ihtiyacımız olan materyalleri elde edebiliriz. Bir sonraki maddemiz Ornate Coin. O da şu oluyor ki buradan shop'tan Ornate Coin alacağımız noktaya geldiğimizde harcayacağımız yere buradan şundan alabildiğiniz kadar almanız çok işe yarayabilir. Çünkü buna şu an tıklayamıyorum ama şu alt tarafta sadece bu eşyaları vermiyor. Bunları verebiliyor ve bazı parşömenler veriyor. Bu parşömenler de şu işe yarıyor ki adadaki parşömene tıkladığımda bana bir tane daha bundan alma şansı veriyor. Yanında Abyss Currency denilen bir token veriyor ve bu da 40 tane olduğunda şuradan nasıl kullanıldığına tıklarsak bize bu sandıklardan bir tanesini veriyormuş. 40 tane toplayabilirsek eğer. Bunlar da bu gördüğünüz eşyalardan bize verebiliyor. İstediğimizi alabiliyoruz galiba. Çünkü can select diyor. Seçilebilir diyor yani. Ornate coinlerinizi bu şekilde bu sandığa harcayabiliriz. Balık yemi de alabiliriz buradan. Veya bu Amito'yu alabiliriz. Gelelim son maddemiz olan Lucent kazanma. Şimdi burada Lucent kazanmanın yolu belli. İnsanlara eşya satmamız gerekiyor. Buraya herhangi bir eşyamızı koyup satabiliriz. Bunu size örnek olarak göstermek istiyorum. Bu arkadaştan üretmemiz gerekiyor. Şimdi ben bundan iki tane üreteceğim ve bunları satmak için Auction House'a koyacağım. Bakalım gerçekten Lucent kazanabiliyor muyuz? Aslında denedim bunu. Ama yine de bir birlikte denemiş olalım. Şöyle güzel bir yer bulursam kendime. Şu anda bende bundan iki tane var. Ben bunu 80 Lucent'tan sattığımı hatırlıyorum. Ama bir arkadaş bunu bayağı ucuza koymuş galiba. Ben onu 85'ten satmışım hatta aynen. Lucent kazanmanın en güzel yolları şu 4 arkadaştan satmak ve yemek satmak. Çünkü bazı yemek eşyalarını bulmak gayet zor. Golden Rye olsun, honey olsun, tuz ve yumurta bulmak gerçekten biraz zor olabiliyor. Şimdi biz yine satmaya çalışalım. Şimdi o arkadaş 65'e koymuşsa biz de 64'e falan 63'e koyalım. 124 yapsak 62'ye geliyor. 62'ye mi koysak acaba? 64'ten koyalım. Gidiyorsa bizimki gitsin. Toplamda bana 128 Lucent verecek. Bakalım deneyelim. Gidiyor mu gitmiyor mu? Bunu buradan göreceğiz. Peki Emeret ne kadardan gidiyormuş? Emeret de 10 Lucent'mış. Satalım hemen. 5 tane satalım. Adam 10'dan koymuşsa bizde 5 tane varsa şöyle 49 yaparsak 9.8'e geliyor. 9.5 yapana kadar bunu indirelim.
47 olsun bizim olsun diyelim. Bunu da 47'den koydum. Toplamda 47 Lucent kazandıracak bize. Bu arada cooking işinde bazı yemekler satılabilirken bazıları satılamıyor oluyor. Onu da şöyle anlayabiliriz ki bazılarında tıkladığımızda şurada bu işaret, terazi işareti bu arkadaş gibi sarı oluyor. O random oluyor. Yemeği hazırlarken satılabilir ve satılamazlar yan yana geliyor. O yüzden her pişirdiğinizi satamıyorsunuz. Bir diğer yol da şöyle olabilir ki buradan buraya geldiğimizde elinizdeki mor bir eşya satılamıyor ise, yani o terazi işareti sarı değilse, buradaki butondan şu kırmızı kağıttan üretip elimizdeki eşyayı daha değerli bir Lucent fiyatına Auction House'a koyabiliriz. Ve bunu üretmesi çok zor değil. Bir diğer yolumuz ise eşyaya tıklayıp şuradan Trait Extraction tıklarsak burada bu eşyayı satılamıyor olsa bile, bakın terazi işareti sarı değil. Buradan bunu extract haline getirip şu item aracılığıyla o şekilde de Lucent kazanabilirsiniz. Bir diğer Lucent kazanma yolu ise şudur ki düşürdüğünüz ve işinize yaramayan yeşil eşyaları tıklayıp ayrıştırın ve elde ettiğiniz şu tozlar ile buradan bu eşyalardan üretip satabilirsiniz. Mesela bu eşyalardan ürettiğimizde bazıları satılabilir oluyor. Mesela benim sattığım şeyler satılır ise bedava bir şekilde bir sonraki satılmış bile, hatta video bitmeden görüyorsunuz ki bir sonraki ayın pesini bedavaya almış olduk. Lucent kasmak gerçekten çok kolay. Sadece çok kısa bir süre uğraşmamız gerekebilir. Mesela o takıları üretirken kullandığımız kağıtları elde etmesi çok kolay. Buradaki kontrakt görevlisi o kağıttan verebiliyor. Sürekli onu yapıp o şekilde o kağıtlardan elde edebilirsiniz ve bir sonraki ayın Battle Pass'ini veya bu ayınkini alabilirsiniz. Şu anda bunun değeri 10 dolar filan. 500. Burada gösterelim hemen. Aşağı indik böyle. Çıkardığımız kemerlerden bir tanesini 95 Lucent'tan satışa koyuyorum. Bu da eğer hemen giderse gerçekten çok güzel olur. Videoda efsane olur. Bunu da 95 Lucent'tan satışa koyuyorum. Gidecek mi bilmiyorum. Bakalım. İlk defa eşya koyuyorum. Evet, bu videoda size bazı değerli gördüğüm bilgileri sunmaya çalıştım. Umarım işinize yarar. Bir sonraki videomda trait'ler hakkında çok açıklayıcı güzel bir video yapacağım ve deneyerek birlikte yapacağız. Bazı gerekli eşyalara ihtiyacım var. Mor olsun, mavi olsun. Onları tamamladıktan sonra en kısa zamanda gayet güzel bir video hazırlayacağıma inanıyorum. Umuyorum vaktinizden almamış, değer katabilmişimdir. Eğer öyle olduysa abone olmanız beni çok mutlu eder. Bir şeyler sormak isterseniz aşağıya yazabilirsiniz veya söylediğim şeylere bir şeyler eklemek isterseniz de aşağıda bizleri bilgilendirirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşelim. Allah'a emanet olun.